Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, size Valorant oyununu anlatacağım. Valorant bir F P S oyunudur. E, daha önceden Counter oynamışsınızdır. C S G O e, şu an olarak geçiyor. Counter bir nokta altı oynamışsınızdır hepiniz. Bu Valorant'ta daha çok e, yetenek kullanarak, işte, e, insanları kör ederek veya canını yükselterek veya, e, e, ölen birisini kaldırarak, e, oynanan bir oyun arkadaşlar. E, şimdi ben size karakterlerden bahsedeceğim. Özel oyunlardan gireceğim. Karakterlerden ba-, bahsedeceğim ön-, öncelikle. E, dört beş tane haritası var arkadaşlar bu Valorant oyununun. E, yeni bir oyun olduğu için, e, sürekli bir güncelleme ve sürekli bir karakter getiriyorlar. Her karakterin de farklı farklı özellikleri var bu arada. E, ilkine baktığınız zaman Breach, Breach'i görüyorsunuz arkadaşlar. Bu daha çok hani, e, defansif oynuyor. Karşı taraftaki insanları, e, kör etme özelliği veya sarsma özellikleri falan var. E, defansif oynamak isteyen varsa bunu oynayabilir. İkinci olarak Brimstone'a bakalım. E, daha çok, e, smoke atma, işte yanıcı maddeler kullanma, e, veya gökten bir, e, yıldırım düşürme, yani yıldırım gibi bir belli bir alana, e, yakıyor arkadaşlar. E, Cypher'a bakalım. Cypher daha çok, e, gözetmen, kameraman hani diyebiliriz. E, karşı taraftaki insanları, düşmanları görmek için, e, kullanılan bir karakter. Jett ise, e, hızlı kız diyebiliriz biz buna. Bıçak fırlatması, smoke kurması, ileri doğru kendini fır-, atması, yukarı uçması. E, yani hızlı oynayan o varsa arkadaşlar bunu oynayabilir. E, agresif oyun oynamak isteyen varsa bunu seçebiliyor. Killjoy'a bakalım. Killjoy, e, yine aynı şekilde defansif bir robotu var. E, bu robot sayesinde arkadaşlar, e, hem karşı tarafa zarar veriyor, verebiliyor hem de, e, alanı kontrol edebiliyor. Ultisi de aynı şekilde çok, e, güçlü bir ultisi var. Evet, devam edelim şimdi. Killjoy'dan bahsettik. E, Omen'a bakarsak bu da yine aynı şekilde ışınlanabilme, e, ve smoke kullanabilme, bazı alanları kapatma gibi özellikleri var arkadaşlar. E, ultisi de, e, diyelim ki A'dasınız. B'ye bir anda ışınlanabiliyorsunuz veya herhangi bir yere ışınlanabiliyorsunuz. E, yine saldırgan, agresif oynayan kişiler için, e, iyi bir karakter diyebilirim. Hem flashlarıyla kör edebiliyor hem de kendi canını doldurabiliyor. E, ultisi de ölümsüzlük arkadaşlar. Ultisini bastığınız zaman ölümsüz oluyor. Yani ikinci bir bedeninden ikinci bir ruh çıkartıyor. O ruh karşı taraftakileri öldürmeye çalışıyor. Öldüğü zaman da tekrar eski yerinden, e, doğabiliyor. E, Raze'e bakalım. Benim, e, oynadığım karakter arkadaşlar. Ben sürekli oynadığım bir karakter. Main'im diyebilirim. Bu da bombacı kız diyebiliriz. E, bombasıyla, işte roket atarıyla tamamen agresif bir oyunu sergiliyor. E, Q arkadaşlar, Q özelliği de, e, zıplamasını, kendini ileri doğru atmasını sağlıyor.
Devam edelim. Reyna yine aynı şekilde e, agresif bir düellocu. Bunda da e, karşı taraftaki insanları kör edebiliyorsunuz ve öldürdükten sonra e, canını çekebiliyorsunuz. E, bu da çok güzel bir özellik. Ayrıca arkadaşlar e, ultisi de e, tamamen e, hasar arttırma ve e, defansını yükseltiyor arkadaşlar. Sage'e baktığımız zaman bu e, can veren bir karakter. Aynı şekilde duvar kurabiliyor. Hani karşı tarafın gelmesini engelliyor. E, en büyük özelliği de ölen bir e, takım arkadaşını geri kaldırabiliyor. Skye'a baktığımız bu yeni karakterlerden bir tanesi. E, bu da daha çok e, karşı dost, hani takımdaki arkadaşlara can verme, e, işte kuş gönderip karşı taraftaki insanları kör etme ve ultisi de e, ormandaki ağaçları falan işte insanlara göndererek, karşı tarafa göndererek yerlerini belli etmeye çalışıyor. Bu da defansif bir karakter. E, Sova, Sova çok iyi bir karakter. E, gözcü diyebiliriz biz buna. E, tamamen oklarla oynuyor. E, okları görüş oku, e, şok oku e, ve arkadaşlar e, ultisi de güzel bir ultidir aslında. E, belli bir alana e, şok okuyla uzaktan böyle çekerek e, karşı taraftaki insanlara, rakiplere zarar verebiliyorsunuz. Viper'a bakalım. Bu e, zehir, zehirli kadın diyebiliriz biz buna. Bu karakterimiz e, yine defansif bir karakter diyebiliriz. Karşı tarafın e, sizin savunmanızı yıkmasını engelleyen bir karakter aslında. E, hani büyük bir özelliği var bunun. E, bir zehir bulutu kurup o zehir bulutuna giren e, karşı taraftaki düşmanların canını bire kadar düşürüyor. Hani beş kişi bile girse o zehirin içine beşin canını bire kadar düşürüyor. E, güzel bir karakter. Son olarak da yeni e, en son gelen karakter Yoru. E, Yoru da hani şöyle kendi yorumumu katmam gerekirse e, herkesin oynayabileceği bir karakter değil aslında. Yeni bir karakter olmasından dolayı e, agresif bir oyun sergiliyor. E, tabii bunun özellikleri de e, karşı tarafı e, kendi flashlarıyla kör etmesi. E, yine aynı şekilde e, sanki gerçekten siz yürüyormuşsunuz gibi fake bir ayak göndermesi. Ve e, en büyük özelliği de arkadaşlar e, tamamen bir anda ultisini kullanıp görünmez olup karşı tarafın göremeyeceği şekilde yanlarından geçebiliyor. Bu da güzel bir özellik. E, bütün karakterler bu şekildeydi arkadaşlar. E, bir de e, silahlara bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, silah seçeneklerini bu şekilde görebiliyorsunuz. Tamamen hani e, oyunda var olan e, silahlar bunlar. Bir yandan da arkadaşım oyuna çağırıyor. <laughs> E, bıçak çeşitleri var arkadaşlar. Yine e, Odin, Ares, Operatör, Marshal, Bulldog, Guardian, e, Phantom ve Vandal olarak arkadaşlar ağır silahlar e, var. E, hafif makinelere baktığımız zaman da işte e, pompalı olarak iki silah var. E, yine Spectre ve Stinger e, silahları var. Bunlar da e, tercih edilen silahlar. E, yine aynı şekilde beylik silahlarına baktığımız zaman da e, Sheriff, Ghost, Frenzy, Shorty klasik olarak da silahları görebiliyorsunuz. E, benim sevdiğim silahlardan bir tanesi arkadaşlar Yağmacı Vandal. E, Yağmacı Vandal'ın animasyonları var. Animasyonlarına baktığımız zaman karşı tarafı öldürdüğü zaman e, hani bir anda havayı karartıyor. Tabii birden fazla silah var. Silahların farklı farklı özellikleri var. Yani Valorant'ı farklı kılan şeylerden bir tanesi de bu diyebiliriz. Gördüğünüz gibi karşı taraf öldüğü zaman bir anda yok ediyor ve havayı karartıyor. Yani silah da güzel bir silah gerçekten. Yine e, Phantom var. Bunu da kullanmayı seven insanlar var. Ben animasyonsuz bir Phantom kullanıyorum. Ama tabii e, bunun da animasyonlu Phantom'ları e, var. Şöyle baktığınız zaman farklı farklı özellikleri görebiliyorsunuz. Şu an genelde tercih edilen e, yeni çıkan Unicorn Raze'in silahı. Şöyle özelliklerine baktığımız zaman da görebileceksiniz. Hani e, karşı taraf öldüğü zaman nasıl bir animasyon çıkartıyor veya elimize aldığımız zaman nasıl bir animasyon çıkartıyor onu görebileceksiniz şimdi. Açılırsa tabii. Karşı taraftaki kişi, e, düşmanı öldürünce de e, farklı bir animasyon getiriyor. Evet. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım e, bu kadardı. Yine de sizin sorunuz olursa e, yorumlardan e, sorabilirsiniz.